Keskin nişancı gibi direkt yumrukları, çılgın ayak oyunları ve Drunken Master şovlarıyla milyonları büyüleyen bir adam. Ama bu parıltının arkasında acı bir gerçek var. Her başarı bir darbeyle, bir kayıpla, bir kırılma anıyla geldi. Genç yaşta aldığı ağır yenilgiler, olimpiyat finalinde acıyla tek koluyla savaşmak, ringden dışarıya uçtuğu o gecenin kabusu, sakatlıklar, operasyonlar, şüpheler ve bütün bunların arasından çıkıp her defasında daha sert, daha teknik, daha tehlikeli bir boksöre dönüşmek. Bugün artık tek bir soru var. Ben Whittaker gerçekten geleceğin dünya şampiyonu mu yoksa herkesin izlediği en büyük yanılsama mı? Cevabı bulmak için bu hikayeye birlikte giriyoruz. Ben Whittaker bin dokuz yüz doksan yedi yılının yazında İngiltere'de dünyaya geldi. Okul hayatında başarılıydı. Futbol oynamak istiyordu. Bu durum eski bir boksör olan babasını hiç memnun etmiyordu. on beş yaşına geldiğinde babası ona bir seçim yapmasını söyledi. Futbol mu yoksa boks mu? Bak oğlum, futbol konusunda hiç iyi değilsin dedi. Böylece Whittaker boksu seçti. Uzun, ince ama atletik fiziğiyle ringe adım atan Whittaker kısa sürede yeteneğini ateşe dönüştürdü. Aktif ayak çalışması, slip hareketleri ve keskin kontra zamanlamaları üzerine kurulu bir stil geliştirdi. Dövüşmekten çekinmeyen yapısına rağmen çoğu zaman bir keskin nişancı gibi davranmayı tercih ediyordu. Bu stil genç yaşta ona iki kez İngiltere şampiyonluğunu getirdi. yirmi yaşına geldiğinde Whittaker artık bir doksan bir boyundaydı ve yetmiş beş kiloluk kategoride rakiplerinin üzerinde adeta bir kule gibi yükseliyordu. Uzadıkça direkt yumrukları da güçlendi ve cerrahi hassasiyeti sayesinde İngiliz basınında adından sıkça söz ettirmeye başladı. Hatta kısa süre içerisinde cerrah lakabını aldı. Stili ve karizması o kadar dikkat çekiciydi ki Anthony Joshua tarafından övüldüğü bir sparring gününde salonda Floyd Mayweather bile vardı. Ancak yükselen bir genç gibi Ben de acı bir ders aldı. Ukraynalı yıldız Oleksandr Krzynyak ona ringde alçak gönüllülüğü öğretti. Bu isim daha sonra amatör boksun tüm büyük başarılarını kazanacak ve olimpiyat altın madalyasına uzanacaktı. iki bin on yedi Avrupa Şampiyonası'nda karşılaştıklarında Whittaker mesafeyi iyi kontrol ediyor. Gelen yumruklardan artistik şekilde sıyrılıyordu. Fakat baskı arttığında Whittaker bir anda silahların çekildiği bir savaşa girdi. Bu riskli oyunun bedeli ağır oldu ve maçı puanla kaybetti. Bu yenilgi ona doğru dersleri verdi. Whittaker kilo olarak seksen bir kiloya geçti ve tamamen ustalık seviyesinde bir dış dövüşçüye dönüştü. Sonraki üç yıl rakiplerinin yüzünü direkt yumruklarla dövdü, vücudunu eritti ve Avrupa ile dünya şampiyonalarında madalyalar toplamaya başladı. Ancak olimpiyat hayali neredeyse suya düşüyordu. iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatları pandemi nedeniyle ertelendi. Üstüne bir de çok sevdiği büyük annesini kaybedince tamamen bırakmayı düşündü. Gitmeyeceğim dedi ama babası ona büyük annem bunu isterdi diyerek yeniden yola soktu. Whittaker Tokyo'ya gider gitmez üç maçı ard arda kazandı ve yarı finale yükseldi. Rakibi profesyonel arenada yüzde yüz knockout oranıyla ilerleyen Rus boksör İmam Katayev'di. Khataev daha önce iki kişinin fişini ilk roundda çekmişti. Ancak Whittaker'ın duvarını aşamadı. İki round boyunca Rus devini sürekli boşa sallattı. Kontrayla cezalandırdı. Finale çıkınca bu kez karşısına amatörlerin efsanesi, olimpiyat şampiyonu Kübalı Arlen Lopez geldi. Fakat Whittaker'ın omzu sakattı. Sağ kolunu doğru düzgün kullanamıyordu. Maç boyunca tamamen sol eline güvenmek zorunda kaldı.
Lopez bunu fark edip sık sık guard değiştirip sağ elini Whittaker'ın açık tarafına çaktı. İkinci yarıda Whittaker ayarlamalar yaptı. Acıya rağmen yakın dövüşte sert değişimlere girdi ve maçı kafa kafaya getirdi. Yine de maçın kazananı Kübalı oldu. Sonuç açıklandığında Whittaker duygularına hakim olamadı ve madalyayı takmayı reddetti. Daha sonra bunun yanlış bir karar olduğunu söyleyerek pişmanlığını dile getirecekti. Ameliyat olması gerektiği için profesyonel kontratı ertelendi. Bu dönemde müziğe yöneldi ama salona da gidip influencerları, amatörleri, vlog çekmeye gelen herkesi dövmeye devam etti. iki bin yirmi iki baharında İngiliz yayın devi Sky Sports ile anlaşan Boxxer şirketiyle anlaştı. Hazırlık sürecinde Tyson Fury'nin meşhur koçu Sugar Hill Stewart ile bir araya geldi. Profesyonel arenadaki ilk rakibi Greg O'Neill'dı. Whittaker daha ilk saniyeden direkt yumruklarını suratına yapıştırdı. Esnek kafa hareketleri, Drunken Master yani sarhoş boksör tarzı şovlar ve vücuda attığı iğneleyici kroşelerle O'Neill'ı havada yakaladı. İkinci roundda bitirici kombinasyonlarla maçı tamamen kendi kontrolüne aldı. Kısa süre sonra Suudi Arabistan'daki Usyk Joshua rövanşının alt kartına çıkarıldı. Ringi paylaştığı isim amatörde yendiği Petar Nosic'ti. Ben Whittaker direkt yumruklarıyla üstünlüğü her roundda süpürdü. Fakat eski omuz sakatlığı yine nüksetti. Sağ eli düşen Whittaker bu kez sadece soluyla dövüşmek zorunda kaldı. Buna rağmen altı roundun beşini rahatça kazandı. on sekiz ay sürecek denen sakatlıktan sekiz ayda döndü. Sol kroşesini geliştirdi. Anime tutkusuyla konferanslara katıldı. Dövme kolunu tamamladı. Dönüş maçı Jordan Grant'e karşıydı. Prens Naseem Hamed misali leopar desenli şortu ve şovmenliğiyle sahayı kapladı. Önce vücuda bomba gibi sol kroşeler attı. Ardından uzun bir ikili kombinasyonlarla Grant'in gardını delip geçti. Üçüncü roundda çenesine sapladığı cerrahi hassasiyette bir sol kroşe ile maçı bitirdi ve yürüyüşüne devam etti. Sadece iki ay sonra bu kez agresifliğiyle bilinen Slovak boksör Vladimir Beluski ile karşılaştı. Rakip sertti ama o gece ringde büyük olan tek şey Ben Whittaker'ın yeteneğiydi. Önce karaciğeri parçaladı, sonra diğer tarafa geçti, ardından başa yöneldi. Ringi kontrol eden, tempoyu belirleyen, izleyenleri eğlendiren kişi hep Whittaker'dı. Üçüncü roundda artık kedi fare oyunundan sıkılmıştı. Bir adım, bir açı, bir gövde hareketi. Derin vücut darbeleriyle rakibini tamamen moral olarak çökertti. Vladimir Beluski Ben Whittaker'ın üzerine gelmeye çalışırken bir anda Ben Whittaker'ın kısa kroşelerine yakalandı ve tamamen otomatik moda geçen Whittaker tam isabet bir sağ direk serisiyle rakibini ortaya savurdu. Ardından ard arda gelen net isabetlerle savunmayı deldi. sekiz roundluk tecrübe kazanmak istediği için dövüşü hemen bitirmedi. Düşük nabızda, kontrollü bir tempoda üstünlüğünü sürdürmeye devam etti. beşinci rounda gelindiğinde Vlad tamamen çaresiz görünüyordu. Tek soru şuydu: Ben Whittaker onu ne zaman bitirecek? Whittaker birkaç kez daha fırsat tanıdı. Son saniyelerde Vladimir'in sarsıldığını görünce onu tek yönlü bir yolda sekizinci rounda kadar itti. Son rounda gelindiğinde artık işi bitirme vaktiydi. Whittaker'ın soldan yakaladığı sert darbe sonrası hakem araya girdi. Whittaker bu bitirişi bilerek uzattığını söylemişti. Çünkü yeni geliştirdiği teknik cephaneliği gerçek maçta test etmek istiyordu ve bunu da eksiksiz başardı. iki bin yirmi üç yılı kapanırken Whittaker bu kez eski sparring partneri Steven Dradai ile karşı karşıya geldi. on bir galibiyeti olan bir doksan birlik bir rakip.
İşlerin biraz daha sertleşeceği belliydi. İlk anlardan itibaren ring adeta bir dans pistine döndü. Whittaker klasik düz vuruşlarını aktif ayak oyunlarıyla harmanlıyordu. Ancak Diredai zaman zaman isabet bulmayı başarıyordu. Bir noktada Ben Whittaker sinirine yenik düşüp faul yaptı. Diredai toparlandı, tempoyu arttırdı ve sağ direğiyle mesafeyi kapatmaya başladı. Bunun gecenin zor geçeceğinin işareti olduğu açıktı. Fakat Whittaker hemen uyum sağladı. Merkezde manevralar yaptı. Sonra bir anda köşelerde baskı kurdu. Ardından yeniden ring ortasına döndü. Üçüncü roundda Diredai'nin yüzü kan içinde kalmıştı. Whittaker'ın yüzü ise tertemizdi. Dördüncü roundda Ben Whittaker rakibin zamanlamasını tamamen çözmüş. Orta mesafede güçlü vuruşlar çıkarmaya başlamıştı. Steven kontra kovalamaya çalışırken yüzüne tam isabet bir aparkat yedi. Geriye sadece kaçınılmaz son kalmıştı. Kazanan Whittaker'dı. iki bin yirmi dörde gelindiğinde yirmi altı yaşındaki fenomen iyice ivme kazanmıştı. Hedef artık açıktı. Şampiyonluk maçına çıkmak. Isınma maçı olarak karşısına dayanıklı Fransız boksör Halet Gradia getirildi. Whittaker dövüşün ilk saniyesinde vücuda sarılarak başladı. Sağ direk kombinasyonları repertuarına yeni eklenmişti ve kusursuz işliyordu. Bu sırada rakibiyle dalga geçmeyi de ihmal etmiyordu. Gradia birkaç sağ kroşe salladı. Ancak bu dirseklerini açmasına sebep oldu. Yani karaciğerini tamamen ortada bıraktı. Whittaker bunu anında cezalandırdı. İkinci roundda knockdown geldi. Bundan sonra Whittaker adeta sarhoş kung fu, Drunken Master moduna geçti. Rakip sürekli ıskalıyor, Windows Vista gibi takılmaya başlıyordu. Whittaker için bu bir hedef taliminden farksızdı. Üçüncü roundda Whittaker sistematik olarak vücut bombardımanına başladı. Rakip kapandıkça Whittaker açı buluyor, zaman zaman çaprazlarda gardı kırıyordu. Son olarak devreye aparkatlar girdi. Dördüncü roundda iş tamamen şova döndü. Roy Jones Junior tarzı hareketler, ayak oyunları, omuz silkelemeler. Whittaker işi uzatmak istemiyordu. Köşeye sıkışan Gradia'ya indirilen o yıkıcı vücut darbesiyle maç bitti. Whittaker böylece altı maçta beşinci nakavtunu yaptı ve sosyal medyada viral oldu. Yüz milyonlarca izlenme, milyonlarca takipçi. Artık yol belliydi. Şampiyonluk kapısı. Bir sonraki rakip ağır yumruklar vuran İngiliz Leon Willings'ti. yedi galibiyetlik bir çıkış yakalamıştı ve sertliğiyle tanınıyordu. Maç başlar başlamaz vücut direkleriyle Willings'i iplerde sabitledi. Ardından üstten sağ ile knockdown geldi. Willings mucizevi bir şekilde ayağa kalktı ve roundun sonuna kadar dayandı. İkinci roundda Willings canlanmıştı. Ben Whittaker'ı baskıya aldı. Hatta bir iki isabet buldu. Bu Whittaker'ı daha da ciddileştirdi. Ring kontrolünü arttırdı ve sert sağlarla üstünlüğü geri aldı. Buna rağmen Willings pes etmiyor, hatta karşılık veriyordu. Orta roundlarda Willings gerçek bir underdog ruhu sergiledi. Bir ara Ben Whittaker'ı geri adım attırdı. Ben Whittaker vitesi düşürdü. Daha taktik bir tarza geçti. Willings Muhammed Ali'nin rope-a-dope'unu andıran şekilde iplerde sallanıp kontra kovaladıysa da Whittaker net isabetlerle öndeydi. Son bölümlerde iki boksör de gardı indirip açık açık değişime girdi. Willings tüm gücüyle sallıyor. Bir noktada momentumu kaybedip kendi etrafında bile dönüyordu. Sonunda Whittaker galip geldi ve böylece şampiyonluk maçının resmen yolu açıldı. Haziranda Whittaker on iki sıfırlık Nijeryalı ağır yumruklar vuran Ezra Aruna ile I B F'in küçük bir şampiyonluk kemeri için karşılaştı. Aruna'nın on nakavtu vardı ve aylarca basın toplantılarında Whittaker'ın peşini bırakmamıştı. Whittaker'ın salona girişi bir orkestrayla yapıldı. Sahne şovunun büyüklüğü gecenin önemini gösteriyordu. Aruna daha ilk andan tahrik etmeye başladı. Sağ elini oturtturmaya çalışıyordu. Fakat Whittaker artık bu hataya düşecek biri değildi. Başını hafif geri çekiyor, sonra mükemmel zamanlanmış kombinasyonlarla onu cezalandırıyordu. Maçın orta bölümlerinde Aruna defalarca vücuda darbe aldı ve etkilenmeye başladı. Baskı kuramadığında bu kez sarılma, güreşme, hatta durdukları sırada yumruk atma gibi kirli taktiklere yöneldi. Sonra çareyi kafa atmakta aradı. Hakem bir puan kesti. Whittaker soğukkanlıydı. Aruna saldırdıkça Whittaker renk renk kombinasyonlarla onu cezalandırdı. Son bölümde Aruna artık iyice sarhoş gibi sallanıyordu. Yumruklar kafasına her geldiğinde ayakları boşalıyordu. Yine de son gongu görmeyi başardı. Whittaker maçı net bir puanlamayla kazandı. iki yüz bin dolarlık çeki aldı ve I B F'in önemli kemerlerinden birini beline taktı. Onu nakavt etmek isterdim. Yalan yok ama temiz dövüştüm. İşimi yaptım. O bazen U F C dövüşçüsü gibi davranmaya başladı. Kafa attı, dirsek vurdu ama bu da tecrübe demişti. Whittaker Riyad'da düzenlenen Beterbiev Bivol tartışmasız gecesinin alt kartında şimdiye kadarki en tecrübeli rakibi Liam Cameron'la karşılaştı. İlk roundlarda Whittaker her zamanki gibi daha hareketli, daha çok yumruk atan taraftı. Fakat Cameron da hiç ezilmedi. Zaman zaman net sağ direklerle onu yakaladı. Maç tek taraflı şov değil, gerçek bir İngiliz iç savaşı havasına girmişti. beşinci roundda ise boks tarihine geçecek o tuhaf an yaşandı. Clinch halindeyken Whittaker iplerin üstüne doğru geri çekildi. İkili birbirine dolandı ve birlikte üst ipten dışarıya doğru uçup ringin dışına düştüler. Whittaker ayağa kalkamadı. Bilek ayak sakatlığı şüphesiyle tekerlekli sandalyeyle salondan ayrıldı. Maç İngiliz boks kurallarına göre roundlar tamamlandığı için teknik karara gitti ve berabere ilan edildi. Riyad'daki skandal sonrası rövanş Birmingham'da yapıldı. Medya bu maçı resmen bir hesaplaşma olarak pazarladı. Bu arada Whittaker kampını tamamen yeniledi. İrlanda'ya gidip Andy Lee ile çalışmaya başladı. Artık daha ciddi, daha şampiyon kafasında mesajı verdi. İlk roundda Whittaker merkezde, sakin, klasik direkt yumruk düzeniyle Cameron'ı çözmeye başladı. Cameron ise baskı yapmaya çalışıyor ama Riyad'daki kadar momentum yakalayamıyordu. İkinci roundda kırılma geldi. Cameron yavaş bir direk attı. Whittaker bu direk yumruğun altına girip kaydı ve sert bir sağ kontra ile Cameron'ı ciddi şekilde sarstı. Ardından kombinasyonla yüklenince hakem Cameron tam yere düşmeden teknik knockout ile maçı bitirdi. yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi beşte Ben Whittaker Gavazi ile karşı karşıya geldi. Ekim iki bin yirmi beşte Eddie Hearn'ın Matchroom Boxing ekibine uzun süreli imza atan Whittaker için bu maç, yeni promotörü altında ilk sınav ve aynı zamanda W B C Silver kemeri için büyük bir fırsattı. Gavazi kağıt üzerinde zayıf rakip değildi. on dokuz galibiyet, on üç knockout, yüzde altmış sekiz civarı knockout oranı ama ringe girer girmez aradaki seviye farkı hemen gözüktü. İlk rounddan itibaren Whittaker tempoyu aldı. Direkt yumruklarla mesafeyi Kilitledi. Gavazi kısa sürede ilk knockdown'unu yaşadı. Kalktıktan sonra baskıdan kurtulamadı ve gelen sert sağ yumrukla ikinci kez yere yıkıldı. Hakem sayımı bile beklemeden maçı bitirdi. Alman boksör yere düştükten sonra bir süre kalkamadı. Ringde oksijen verildi. Neyse ki birkaç dakika içinde toparlandı. Gecenin duygusal kısmı ise maçtan sonraydı. Whittaker eve döndüğünde evinin soyulduğunu, I B F International kemerinin çalındığını öğrendi. Sosyal medyadan hırsızlara seslendi. Kemer için ödül teklif etti. Bir yanda kariyerinin en flash knockoutlarından biri, diğer yanda aynı gece yaşanan büyük moral bozukluğu. Sadece üç yılda, sadece on bir profesyonel maçta Ben Whittaker kendisini boks dünyasının en heyecan verici yıldızlarından biri haline getirdi. Knockoutlar, sarhoş adam tarzı stili, Showtime karakteri ve büyük kitleleri peşinden sürükleyen karizması. Hafif ağır siklet kategorisi bugün Bivol ve Beterbiev gibi Rus devlerin yönetiminde. Whittaker'ın o seviyeye çıkıp çıkmayacağı henüz belli değil ama bir gerçek var. yirmi sekiz yaşında ve zaman onun tarafında. Hem ringde hem internette büyüyen dev bir hayran kitlesi var ve bu da boks işinde kapıları ardına kadar açıyor. Whittaker'ın hikayesi daha yeni başlıyor. Sizler de videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki efsane hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.